Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde yaşanan sel felaketinde hayatını kaybedenlerin yakınları tarafından açılan davada DSİ asli kusurlu, Bozkurt Belediyesi ise kusurlu bulundu. Selde yakınlarını kaybeden vatandaşlar tazminatlarının ödenmesini talep etti.
11 Ağustos 2021 tarihinde Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde Ezine Çayı'nın taşması neticesinde meydana gelen selde 65 kişi hayatını kaybetmiş, 8 kişi kaybolmuş, onlarca binada zarar görmüştü. Yaşanan felaketin ardından hayatını kaybedenlerin yakınları Kastamonu İdare Mahkemesi'ne başvurarak dava açtı. 7 kişilik bilirkişi raporunun ardından İdare Mahkemesi 2 yıl süren yargılama sonucunda mağdurları haklı, Devlet Su İşleri 23. Bölge Müdürlüğü'nü asli kusurlu, Bozkurt Belediyesi'ni de kusurlu buldu.
Bu iki tane kurumun kusurlu davranışlarından kaynaklı bu felaketin gerçekleştiği açık bir şekilde profesörler tarafından hazırlanmış, 7 kişilik bir heyet tarafından hazırlanmış bir raporla sabitlenmiş durumda.
Mahkeme, Devlet Su İşleri ve Bozkurt Belediyesi'ni selde hayatlarını kaybeden yakınlarına tazminat ödemeye mahkum etti. Bunun üzerine Devlet Su İşleri icranın geri bırakılması kararı aldı. Mağdurların yakınlarının iddiasına göre Bozkurt Belediyesi de hurda bir aracı mal varlığı şeklinde göstererek süreci yaklaşık 4 yıla kadar uzattı.
Bir hurda denilecek aracı ortaya koyarak bizim diğer araçlarına, makam araçlarına, diğer belediyenin kamuya tahsis olmayan mal varlıklarına haciz işlemlerimizi geciktirmeye çalışıyorlar.
Sel mağdurları Devlet Su İşleri ve Bozkurt Belediyesi'nin bu tutumundan vazgeçerek tazminatlarının ödenmesini talep ediyor.
Biz bunlardan mahkememizi kazandık ama maddiyatımızı, bize tazminatımızı vermemek için çabalıyorlar.
Mahkeme kararını en kısa da bize uygulasınlar. Bizim mağduriyetimizi de gidersinler.